BTCHaber TV'den selamlar. Haftanın öne çıkan gelişmeleriyle sizlerleyiz. Bu hafta Fed faiz kararı, Beşiktaş Token'ın piyasaya sürülmesi, 3 Merkez Banka'nın CBDC testlerine katılması gibi gelişmeler yaşandı. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açtıysanız Kripto Bülten'in öne çıkan gelişmelerini aktaracağız. İlk olarak yükselişe geçen Bitcoin'den bahsedelim. Haftaya 27.000 dolar seviyelerine tırmanarak başlayan Bitcoin haftayı kapatırken de 26.800 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Uluslararası para transferlerinde kullanılan SWIFT, CBDC test sürecine 3 Merkez Bankası'nın dahil edildiğini duyurdu. Ayrıca Sandbox'ın test aşamasına geçildiği de bildirildi. Hong Kong Para Otoritesi ile Kazakistan Merkez Bankası'nın çalışmalara katıldığı ifade edilirken 3. Merkez Bankası'nın ismi duyurulmadı. Açıklamada bankaların altyapılarını SWIFT'in CBDC çözümüyle entegre ettikleri kaydedildi. Haftanın en önemli gelişmesine geldi sıra, beklenen Fed faiz kararı çarşamba günü açıklandı. Buna göre politika faizi sabit tutuldu. Faiz oranı böylelikle %5,5 olarak kaldı. Ekonomistlerin büyük bir kısmı Fed'in faiz oranını sabit tutacağını öngörüyordu. Daha önce Galatasaray Token ve Fenerbahçe Token'ın piyasaya sürülmesinin ardından Beşiktaş taraftarları Beşiktaş Token halka arz tarihini bekliyordu. İnternette en çok merak edilen konular arasındaydı ve beklenen gün geldi. Beşiktaş Token geçtiğimiz gün Paribu'da piyasaya sürüldü. Ön satışında 26 Eylül'de gerçekleşeceği duyuruldu. Haftanın son haberi ise Grayscale hakkında. Bu hafta Grayscale'den Ether Future ETF başvurusu geldi. Grayscale daha önce 1940 Yatırım Şirketi Kanunu kapsamında farklı bir Ether ETF için başvuruda bulunmuştu. BTCHaber TV olarak böylece bu hafta öne çıkan gelişmeleri aktardık ve bültenin sonuna gelmiş olduk. Gündemden geri kalmamak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.